Çok mühendislik branşında olduğu gibi yer bilim alanındaki mühendisliklerde de arkadaşlar yabancı dil bilmeniz oldukça önemli bir noktada yer alır. Şimdi bu videoda işte yeni mezun arkadaşlar, yer bilim alanından mezun olmuş arkadaşlar ya da işte öğrenim sürecindeki arkadaşlar için bir takım bilgiler vermeye çalışacağım ben. Şimdi İngilizce arkadaşlar yani uluslararası kabul görmüş bir yapı sunması nedeniyle yani temel bir kere bilmeniz gerekli bir dildir. Bunun dışında ben şu noktaya değinmek istiyorum. Şimdi bu Latin Avrupa dilleri işte İtalyanca olsun, Fransızca olsun, İspanyolca olsun. Yani bu dillerden birisine hakim olmanızın da şöyle bir avantajı olacaktır. Şimdi bu dil grubu işte yapısı itibariyle, cümle sintaks yapısı itibariyle, işte kullandıkları bağlaçlar, ön tanımlık yapılar ve pek çok kelime yapısı grubu itibariyle ele alındığında oldukça birbirine benzeyen bir yapıyı özetlemekte. Bu noktada bu dillerden en az birisine belirli düzeyde hakim olmanız diğer işte bu herhangi iki dille ilgili olarak pek fazla yabancılık çekmeyeceğiniz, yani en azından teknik anlamda yapmış olduğunuz çalışmalarda çok fazla yabancılamayacağınız, yani aşina olduğunuz bir olacağınız bir durumu özetlemekte. Bunu özetleyebilmem mümkün. Yani özellikle mesela yeni mezun olmuş ya da işte eğitim sürecindeki arkadaşlar için İngilizceye ek olarak yani bu üç dil grubundan, yani bu üç dil grubu çerçevesinde de dil bilgilerini geliştirebilmelerinin kendileri açısından avantaj olacağını benim özetlemem gerekecek.